Merhaba değerli dostlar ve sevgili yatırımcılar, YouTube'un en canlı borsa kanalına hoş geldiniz diyorum. Bu videoda bir sektör 3 tane hisse senedini inceleyeceğiz. Sizlerle beraber bu sektör gübre sektörü olacak arkadaşlar. Hem son dönemde Twitter tarafından gelen talepler doğrultusunda hem de son dönemdeki potansiyellerinden dolayı böyle bir video yapmaya karar verdim. Tabii ki sizlerden de gelen talepleri de değerlendirmiş oluyoruz böylelikle. O yüzden arkadaşlar yorumlara nokta dahi olsa, teşekkür dahi olsa yazmaya devam edin. 500 tane yorum oluyor her videonun altına. Çok teşekkür ederim. Güzel bir talep var. Çok başarılı ilerliyoruz. Allah'ım da olsun. Son dönemde yaptığımız hareketler, beklentiler, analizler, bunların birebir gerçekleşmesi ve bunların çok riskli olması hem bizi motive ediyor hem de tabii ki sizlerden gelen bu tarz geri dönüşler bizleri motive ediyor. O yüzden bunu böyle devam ettirin arkadaşlar. Şimdi hisse senetlerinin sadece tabii ki teknik durumları değil, birazcık temel durumlarına da bakacağız. Cari oranlarına bakacağız. Şirketler pahalı mı, ucuz mu, gelecek vaat ediyorlar mı? Hala hazırda çok mu pahalılar? Bunları birazcık analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü geleceğe dair yatırımlarda teknik analiz sadece yeterli olmaz, yeterli kalmaz. O yüzden birazcık da temeli değerlendirmek lazım. Şimdi öncelikle gübre fabrikalarıyla başlamak istiyorum. Ardından Ege Gübre ve Bagfaş'la devam edeceğim. Şimdi gübre fabrikalarındaki durumumuz nedir? Öncelikle cari oranlarımız neler diyor? Şirketimizin 334 milyon sermayesi, 4.4 milyar lira öz sermayesi var. Net karı 865 milyon, yani sermayesinin yaklaşık 2,5 katı, neredeyse 3 katına varan bir karlılığı var. 3. çeyrek bilançolarda. Piyasada 98.5 milyar lira değer görüyor. %23'ü halka arz, 78 milyon lotumuz var ve neticede baktığımızda cari oranlarımız piyasada defter değerimiz 22.15, FK'mız 91. Şimdi normal şartlar altında cari oranlarımız pahalı arkadaşlar. Gübre fabrikalarında genellikle şöyle durumlar oluyor. Pahalı bir şirket şu an itibariyle baktığımızda pahalı görünüyor. Lakin bundan önce çok daha fazla FK'sı ve PDD'si olan bir şirketti. Yani FK'ları neredeyse 178'lere varmış bir şey, hatta 200'ün üzerine de bir aralar gördü. PDD'si yine 45 bantlarında olan bir şirketti. Yani bunun iki katı daha fiyatladığı dönemler olmuştu. O zamanlarda şunu söylemiştim arkadaşlar, şirketin yatırımları var, madenler var, altın madenleri var, altınla ilgili beklentiler var, şirketin karlılığının artma durumu var. Böylelikle gelecekte açıklayacağı karlılıklarla birlikte cari oranları düzelecektir. Aslında gübre fabrikaları yatırım mantığını hala aynı şekilde devam ettiriyor. Yani hala aynı mantıkta şirket geleceğe fiyatlıyor, gelecekte karlılığını arttırıyor, böylelikle cari oranlarını düzeltiyor. Şimdilik şirketin normal koşullarda şu anki günümüze baktığımızda pahalı olduğunu söyleyebilirim. Ama son dönemde gelen kapları inceleyenler, potansiyelleri takip edenler varsa eğer şirketin işte Söğüt madenindeki, altın madenindeki işte yeni yeni ya bu ay içerisinde belki böyle, çünkü çok fazla böyle altın madeniyle ilgili kaplar gelmeye başladı. Sanki böyle pozitif bir hava oluşturulacakmış gibi geliyor. Yani kısacası temel oranlarına baktığımızda gübre fabrikalarının bugün için biraz pahalı olduğunu, gelecek için tabii ki bu beklentilerle beraber karlılığını arttırırsa Potansiyelin devam ettiğini söyleyebiliriz. Gelelim teknik durumuna arkadaşlar. Gübre fabrikalarının teknik durum ne? Şimdi bu normal şartlar altında arkadaşlar endeksimizin yerle bir olduğu dönemlerde, düşüş trendi yaptığı dönemlerde gübre fabrikaları çok sağlam durdu. Beklentisi çok pozitif ilerledi. Desteğimiz olan 287,5 üstünde kalmaya devam etti. Bu yönde çok takdir ettiğim bir firma aslında. Çünkü beklentinin olduğu da buradan da belli oluyor aslında birazcık. Bununla birlikte Cuma günü tabii ki pozitif yön hareket geldiğinde de bir önceki gün yerle bir olan tahtalar toparlandı. Gübre fabrikaları ise yine destek onaylama yaptı. Doji kapanış yapmış oldu. 287,5 üzerine kapanış gerçekleştirdi. Burada aslına bakarsanız şirketle ilgili kısa vadede bir potansiyel var gibi görünüyor teknik olarak. Bununla ilgili şöyle uyarılar yapacağım gübre yatırımcılarıyla ilgili, gübre fabrikaları yatırımcılarıyla ilgili. 287,5 kademesi altı kapanış yapmaya başlarsa eğer bu tahta, o zaman stoplarınızı korumalısınız. Çünkü önemli bir trend kırıldı ve bu trendin hareketleri çok güzel bir potansiyel barındırıyor aslında. Ama bu bahsettiğimiz trend eğer 287,5 altına kırılmaya başlanırsa birazcık zaman alabilir, birazcık vadeye yayılabilir. O yüzden birazcık dikkatli olunmalı. Dediğim gibi bu destek üzerine takip edilmeli. Kısa vadeli Telegram grubumuzda takip edenler bilirler. Broker NK Borsa Analiz takip edin. Gübre ile ilgili bir beklenti bir de paylaşmıştım burada. Aynen de bunu devam ettiriyorum arkadaşlar. Hatta kapanışta da güzel bir onaylama yaptı. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 299.8 kademesi, yani yaklaşık 350 anlıkta gördü ama o kademelerden bir tepki aldı. Ardından gidip 291'i tekrar onayladı. Yani pazartesi itibariyle yine belki bir 292-291.5 kademesi onaylama yapar. Ardından eğer 299 veya 300 üzerine atarsa bu tahta kısa vadede 319, belki biraz hani ufak yatayda ilerlerse 320 bantlarına kadar hareket gelebilir. Peki gübre ile ilgili tamamen beklenti 320 bandı mı? Aslında değil arkadaşlar. Bunun günlük bazda bir trendi var. Onaylamalarıyla birlikte bu tahtanın 380 bantlarına, yani 350-380 aralığına oturabileceğini düşünüyorum. Bu da nereden baksanız bugün itibariyle yani 380 olmasın 360 civarı olsa %20-25 bandında bir potansiyel var gübre fabrikalarında. Ama tabii ki temel oranımız biraz pahalı. Kap potansiyelliği var bence. Biraz kapla ilgili var. Biraz tahtanın takası güzel. Bir yandan da tahtanın hacmi güzel. O yüzden teknik durum biraz pozitif. Temel durum biraz negatif. Bunu da söyleyebilirim. Ama bu gelecekte tabii ki karlılık arttıkça düzelecektir. Bunu da özellikle söylüyorum. Çünkü bazıları gerçekten anlamamaya çalışıyor. Anlatmaya çalıştığımız durumu. Geliyoruz Ege Gübre arkadaşlar. Ege Gübremizin cari durumu nasıl? Birazcık onu inceleyelim. Arkadaşlar Ege Gübre'nin cari oranı 40 milyon sermaye. Çok düşük bir sermayeli şirketimiz. Çok düşük sermayeli bir şirketimiz. Öz sermayesi 633 milyon, piyasa sadece 18 milyon lotu olan 270 milyon kar açıklamış, 7 kat bir kar açıklamış şirket.
Baktığımızda gayet güzel bir potansiyeli var bu tahtanın da. Karlılığı sermayesi 7 katı bir kar açıklamış 3 çeyrekte sadece. Sığlığı çok güzel. Bu sığlığına rağmen PDD'si 6,5 arkadaşlar ve FK'sı 14,5, yani bir birimlik kârı 14,5 birimlik bir ödeme yaptığımızı gösteriyor. Nereden baksanız şirketin bu sığlığında ucuz olduğunu söyleyebiliriz temel durum olarak Ege Gübre'de. Durumumuz bu şekilde. Son gelen kapları Ege Gübre'de de birazcık takip edelim. Tabii ki kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili bir kap geldi. Yeni kayıtlı sermaye tavanı 600 milyon. Bu ne demek arkadaşlar? Şirket karlılığını bu şekilde devam ettirirse potansiyel bir bedelsiz şirket diyebiliriz. Yani bir bedelsiz sermaye arttırımı gelebilir bu şirkette. Kayıtlı sermaye tavanı, yani karlılığı iyi olmayan bir şirket olsaydı bedelli ihtimalle olurdu. Büyük ihtimalle olurdu. Ama bedelsiz ihtimali daha ağır basıyor çünkü güzel karlılık var. Bunu söyleyebilirim. Yani Ege Gübre cari oranları güzel, temel analizi güzel. Peki gelelim teknik durumuna. Teknik durum ne söylüyor? Arkadaşlar öncelikle bu tahtanın 20 günlük ortalama, yani kısa vadeli trend desteği üzerinde istikrarlı hareketleri vardı. Lakin tabii ki endeksin devreler kestiği gün Ege Gübre'de çok sert bir kırılımla beraber önemli kısa trend desteklerimizden biri olan 94.70 desteğine değdi. Orada kapattı, tam destekte kapattı ve tabii ki Cuma günü bir anda dopingle beraber, endeksin dönmesiyle beraber Ege Gübre'de hızlı düşen hızlı çıkar stratejisiyle beraber, beklentisiyle beraber tekrar bu önceki desteğimizin üzerinde attı. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir günde onaylanmayan düşüşler destek kırdı anlamına gelmez. Erkenden konuşmak çok yanlış. Maalesef bu ekonomistim diye gezenlerin dolar çıkacak, borsa yerle bir olması lazım. 4300'leri test etmemiz lazım. 4000'lere düşmemiz lazım. 4000'e düşerse alırım gibi yorumlarıyla beraber küçük yatırımcının psikolojisini yerle bir ediyorlar. Ve hiçbir analiz bilmeden, teknik bilmeden garip grup yorumlarla insanları terse düşürüyorlar. Bak, bir gün önce bunu satan adam, dipten satan adam artık bunu nerede alacak bilmiyoruz. Çünkü tahtanın zaten kayıtlı sermaye tavanı diye bir kapı gelmiş. Bu bedelsiz ihtimalini doğuracaktır. Bu tahta düzeltmeleriyle birlikte de olsa potansiyel bir şirkettir benim gözümde. Kısa vadeli trendi bile bu şekilde, bakın çok kısa vadeli trendi bile 116,5 bantlarındaki trend direncidir. Burayı kırdığı takdirde ki bakın burada yataydan gelen bir trend kırılımı da var. Onaylamalarıyla birlikte 120 üstündeki hareketliliğini de sürdürebilir. Zaten buradan sadece süper trend direncine bile %15 Ege Gübre'de de bir potansiyel var ve devam etmekte arkadaşlar. Şirket sığ bir tahta, temeli ona rağmen ucuz ve bedelsiz potansiyeli. Bu benim tabii ki kendi yorumum. Herkes kendi şeklinde yorumlarını yapabilir. Herkese de saygımız sonsuz. Geliyoruz Bagfaş'a.
Bagfaş'taki temel durumumuz nedir? Birazcık da bu şirketi inceleyelim. Arkadaşlar cari oranlarımız, evet, 135 milyon sermayeli, 1.2 milyara yakında bir öz sermayesi olan bir şirket. 509 milyon 510 milyon civarında bir 3 çeyrekte karlılığımız var. 5 milyar piyasa değerimiz var. Birazcık daha 82 milyon civarında lotumuz, %61'i halka arz. 4 PDD oranı, 8 FK oranı. Bunlar diğerlerinden bile uygun cari oranlara sahip bir şirket arkadaşlar. Yine düşük sermayeli bir şirket. Evet, bir Ege Gübre kadar değil. Ama bunun tabii ki Ege Gübre'nin de öz sermayesinden daha yüksek bir öz sermayesi olan ve karlılığından daha büyük bir karlı olan bir şirket Bagfaş'ta. Neticede bu da cari oranları gayet uygun. Temel durumu da uygun bir şirket. Aşırı primli değil. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü şirketin öncüsü olan gübre fabrikalarının cari oranlarına baktığımızda ki hani hepsine göre çok daha baba, çok daha yüksek sermayeli bir şirket. Cari oranları o kadar yüksek ki bunlara göre bu şirketler artık altta o kadar sığ kalmışlar ki büyük potansiyellere aslında sahipler. Yani burada ekstra bir kap yok bunun son dönemleri. Sadece işte bir bilanço kapı gelmiş. Sonra da hep devre kesmiş şirket zaten. Devre kestiği dönemlerle ilgili kaplar var. Peki teknik ne söylüyor? Tamam, temelimiz fena değil. Beğendik, ucuz, uygun diyebileceğimiz seviyelerde. Tabii ki bakın bunu gidip de işte FK'sı 1'in altındaki şirketler ya da 2 FK'lı şirketlerle kıyaslamayacaksınız. Burada da hata yapıyorsunuz. Burada anlattığım, öğrettiğim şeyler her biri farklı durumlar için geçerlidir. Her biri mesela burada teknik olarak da verdiğim destekler, her biri farklı hisse senetlerine farklı şekilde çalışır. Kimisi 4 saatlikte çalışır, kimisi 30 dakikalıkta, kimisi günlükte, kimisi 1 saatlikte. Yani bunu birisi diyor ki ya ben bunu çizdim hocam, çalıştıramıyorum tekniği sizin gibi. Yani çünkü orada baktın o şirketin öyle bir tekniği yok. O şekilde bir hareket, o tekniğe uygun hareket etmiyor. O zaman hemen refleks alabilmen, aksiyon alabilmen lazım. Temel durum da böyle arkadaşlar. Temel durumda da şimdi sen gübre fabrikaları ilgili yaptığın bir temel analizi gidip de demir çelik firmaları ilgili yapamazsın. Yani Ege Gübre ile Kardemir'i kıyaslayamazsın. Anladınız mı demek istediğim? Tamam. Holding şirketler arasında bile bak. Holding şirketleri arasında bile kıyasladığında onun da aralarında süreç değişiyor. Kimisi çok daha sığ, kimisi yüksek sermayeli. Çok sığ tahtanın yüksek sermayeli kadar cari oranlarının uygun olmasını bekleyemezsin. Yani bunların hepsi farklı durumlar. Neticede arkadaşlar sizin yapacağınız olayın kısacası şu. Güzelce kanalımızı takip ediyorsunuz. Bildirimlerinizi açıyorsunuz. Telegram grubumuz Broker NK, Borsa Analiz takip ediyorsunuz. Twitter Broker NK, Instagram Broker NK takip ediyorsunuz. Güzelce bilginin temizini, doğrusunu ve dürüstünü alıyorsunuz. Bu kadar basit. Tabii ki biz elimizden geldiğince sizlere bir şeyler öğretmeye de devam edeceğiz. Bagfaş'ın 2020 arkadaşlar. 2020 Hatta 2020 Ocak, yani 3 yıllık bir trendi vardı ve bu trend kırıldı. Bakın Bagfaş büyük potansiyellerden bir tanesidir benim gözümde. Sebebini söylüyorum. 2020'den gelen bir trend. Bu trendin kırılması yeterli değil. Bu trend onaylanmaya başlandı. Ve buradan eğer onay gelir sekerse bu tahtanın çok rahat 50 lira civarına gelmesini beklerim. Onun da sebebi şudur arkadaşlar. En kötü şuradaki trende gelmesini beklerim. Bakın buradan sekip şu trende dediğim gibi 56 lira. Yani kısa vade, hadi endekse güvenemediğimden orta vade diyorum. %50 potansiyeli olan bir şirkettir Bagfaş. Neden? Teknik durum bunu söylüyor. Temel destekliyor. Yani FK'sı 8. Gübre fabrikalarını kaçtı? Hemen gösteriyorum tekrardan sizlere. Gübre fabrikalarını kaçtı? Bu şirketin öncüsü olan 91. Tamam. Bagfaş'ın gübre fabrikaları kadar potansiyeli var mı? Mümkün değil. Ama Bagfaş'ın cari oranları ki yine gübrenin çok da altında kalmaz arkadaşlar. Evet, gübre daha yüksek sermayeli bir şirket. Daha öz kasasında daha fazla varlığı olan bir şirket. Nispeten daha fazla karlılık açıklayan bir şirket ama neticede cari oranları arasında büyük bir fark var. Yani sektörel bazda Bagfaş gübre fabrikaları yetişmek isterse, Ege Gübre fabrikalarına yetişmek isterse çok daha güzel primler gelebilir. Kısa vadede hocam ben bekleyemiyorum, alıp unutamıyorum, bunları yapamıyorum, teknik olarak alayım satayım diyor iseniz arkadaşlar, o zaman da 35.6 stoplamak kaydıyla 39.80, 40.92 ve 42.80 bantlarında sıralı dirençlerimiz mevcuttur. Eğer buradaki düşen kırılmaya kalktığı anda da şirketin 56 liralara kadar gidebileceğini düşünüyorum. Neden? Birçoğunun göremeyeceği, birçok teknikçinin bile anlamadığı. Bakın burada 2020 Ocak'tan gelen bir trend var. Bu trend kırılmış. Ne zaman? Ekim'de. Ekim'de kırmışlar. Ekim'in sonlarına doğru onaylamışlar ve çok sert sekmiş. Bakın onayla beraber zaten şirket burada %40 gitmiş. Sonra düzeltme gelmiş. Buradan bir %40-50 daha gidebilir. Bu potansiyelleri değerlendirmek zorundasınız. Arkadaşlar bu yorumları sizlerden böyle videoların altında, Twitter'da yorumlarda gelen talepler doğrultusunda seçiyorum. YouTube altında yorumlardan seçiyorum. Tek tek okuyorum yorumlarınızı. Hepsinde de kalp var zaten. Oradan anlayabilirsiniz. Sizler de yorumları yazmayı unutmayın. Kendi fikir ve düşüncelerinize mantıklı olmak kaydıyla hepsine varım. Hepsini değerlendiriyorum. Önemli sorulara cevap veriyorum. Takip etmeyi unutmayın. Herkese bol tavanlar.